Mutfağımdan ve Antalya'dan herkese selamlar, sevgiler. Evde birazcık kıymanız varsa nefis bir çorba tarifi hazırlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. 150-200 gram kadar orta yağlı dana kıyma ihtiyacımız var. Bir tane rendelenmiş küçük boy soğan ekleyelim. 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı tuz ilavesini yapıyorum. Köfte harcını hemen elimle toparlıyorum. Küçük parçalar kopararak şöyle videoda gösterdiğim şekilde oldukça küçük yapalım. Ve un serpmiş olduğumuz bir tabağın içerisine aktaralım. Köftelerin birbirine yapışmaması için hemen unlayalım. Uygun bir tencerenin içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alalım. Isınan yağın içerisinde köfteleri kızartalım. Misket köfteler tamamen kızardıktan sonra şöyle hafif hafif karıştırıyorum. Bu aşamada üzerine doğramış olduğum bir tane kırmızı kapya biber, bir tane de yeşil biber ilavesini yaptım. Biberlerle birlikte yeniden kavuruyorum. Hem çok lezzetli hem de çok doyurucu bir çorba oluyor. Köfteli şehriye çorbasını mutlaka sizler de deneyin. Rendelenmiş bir büyük boy domates ilavesini yaptım. Domatesin de kokusu çıkıncaya kadar kavuracağım. Bu arada şöyle bir tatlı kaşığı kadar acı biber salçası ekliyorum. Lezzet vermesi için bir dolu yemek kaşığı tereyağı ilavesini de yaptıktan sonra köfteli harcım bu şekilde hazırlanmış olacak. Sizlerle ilk defa bu video ile karşılaşıyorsak ben Emel, tariflerimi, videolarımı size Antalya'dan hazırlıyorum. Sizler beni nerelerden takip ediyorsunuz? Yorumlar kısmında yazarsanız varlığınızdan haberdar olmuş olurum. Bu arada bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı kadar da tuz ilavesini yaptım. 1 litre kaynamış sıcak su. Su yeniden fokur fokur kaynamaya başlaması gerekiyor. 1 çay bardağı arpa şehriye ekliyorum. Hemen şöyle bir karıştıracağım. Ara ara karıştıracağım ki şehriyeler dibe yapışmasın. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve şehriyelerin yumuşamasını sağlıyorum. Şehriyeleri de kontrol ettikten sonra misket köfteli arpa şehriye çorbam hazırlanmış oluyor.
Üzerine irice kıyılmış maydanoz ilavesini yapabilirsiniz. Durdukça koyulaşacak bir çorba. Eğer önceden hazırlarsanız servis aşamasında hafif sıcak su ekleyerek çorbanın kıvamını açabilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar.